Müthiş bir tarifim var size. Pide fırınından alabileceğiniz kadar belki de daha lezzetli bir tarifim var. Sizle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım. Bekletirken üzerine streç filmimi çekeceğim. Bu böyle kendinden kesmeli, o yüzden bayağı iyi oluyor. Şimdi benim burada beklettiklerim var. Şimdi 220 geri azalttım. Yaklaşık 20 dakika içerisinde ilk fırına konulmadan pidelerim hazır olacak.